Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kartal Sports'dayız. Evet, sakallarımı kestim. Yıllar sonra iyice sıfırladım. Evet. Ya 7 yaş artık sakallarımı sıfır dolaşacağım.
Eksi 7 yaş.
Ya kilo aldığım zaman bu sefer kötü durur da şimdi tam böyle hafif çene hatlarım falan belirgin, güzel duruyor. Hoşuma gitti. Bundan sonra böyle sıfır sakal. Evet, yeni koçumla hazırlanmaya başladım. İngiliz. Çoğu arkadaş bilir. Callum'un ekibinden o da. Zek'le. Bizim Sami falan da onunla çalışıyor. Bayağı memnundu. Ben de artık profesyonel bir giriş yapayım dedim. Ben de çalışmaya başladım onda. Gidişat iyi. Günden güne daha iyi oluyorum. Normalde Eylül NPC'ye girecektim İzmir'deki. Dedi o biraz daha hazırlanalım, biraz daha büyüyelim. Tam hazırlanıp o şekilde girelim dedi. Ben de doğru olduğunu düşünüyorum. Ben her zaman böyle çok kısa sürede hazırlanıyorum. Bu sefer uzun bir süreçte hazırlanmayı düşünüyorum. Artık profesyonel kafayla yaklaşıyorum. O şekilde başladık. Bir 7-8 hafta büyüyeceğiz. 7-8 hafta büyüdükten sonra preve başlayacağız, kazımaya başlayacağız. Bakalım bugün ne var? Göğüs idmanı, göğüs, omuz, arka kol yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Büyük ihtimal yarış için tarihte şu an kafamda Kasım'daki Muscle Fest Romanya. Eğer vize çıkmazsa ya da Tayland'da yarışacağım. Ona göre bir planlama yapıyorum. Bakalım, şu an süreç iyi gidiyor. Diğer videolarımda gördüğünüz gibi formum biraz istediğim gibi değildi. Bir iki gündür istediğim görüntüye ulaşmaya başladım büyüklük açısından. Tabii 7-8 haftalık daha önemli bir süreç var önümüzde. Çok daha farklı olacağını düşünüyorum. Bu sefer de sikletten çıkmayız umarım. Profesyonel kilomda herhalde 91 nokta, eğer boyum dediğimiz gibi çıkarsa 91.6 olacak. Ama daha amatör yarışta yarışacağım için Pro Kart için orada bir sınırlama yok.
Sikleti kapatıyor muyuz hocam, onu söyle.
Neyi?
Sikleti kapatıyor muyuz, onu söyle.
Ha keşke. Büyük konuşmamak lazım bu işlerde.
He?
<laughs> Özellikle yurt dışı arenalarında, NPC arenasında kimin ne olacağı hiç belli olmuyor.
Ambargo
Bize en iyi halimde çıkayım, bana şu anlık yeter.
uyguluyor muyuz ondan bahset.
Hı?
Ambargo uyguluyor muyuz ondan bahset.
<laughs> Keşke. Vallahi elimizden geleni yapacağız. Pro kart alana kadar savaşmaya devam. Bu saat.
Var mı bilinen birileri? Gelecek var mı bildiğin?
Nerede? Nereye?
Senin yarışacağın NPC'de.
Ha, bilmiyorum canım, ben Pro Arena NPC ama ben daha amatör olduğum için profesyonel yarışma kazanmam lazım ki ondan sonra kimin oraya gelip gelmeyeceği belli olur.
NPC'de yarışacaksın ha? Ha. Senin gibi adam da amatörse bu ülkede ben ne diyeyim?
Evet, biz amatörüz şu an. Daha yarışmadık oğlum şeyde, NPC'de. NPC'de yarışırsak pro kartı alırız. Yani bu işi bir yarışmada olacak iş değil. Sürekli yaptığın sürece bir sene içinde %99 alırsın. Önemli olan Pro Arena'dan sonraki süreç. Önemli olan pro olmak değil. Pro'yu her türlü zaten ya saçma sapan adamlar oluyor. Yani pro seviyede olmayan, yarı görüntüde alakası bile olmayan adamlar pro kartı alabiliyor. Gittiğin yarışa bağlı bir şey. Ama önemli olan pro organizasyonda şampiyon olup olimpiyaya gitmek. Onu sağlamak lazım. Sonra da olimpiyada bir başarı yapmak. Olimpiyaya gitmek de artık yani sonuçta gidenler oldu. Artık onun da bir başarısı değil. Orada bir derece yapmak, ilk 10'a girmek veya ilk 5, top 5'te bulunmak. Artık bundan sonraki başarı kıstası o. Yıllar sonra gidilmiyordu, gidilmiyordu. Bizimkiler gitti. 3 yarışma gönderdik. 4 tane olimpiya sporcumuz var.
Evet, ısına ısına gidiyoruz.
Isınma seti mi bu?
Evet, hepsi ısınma seti.
Ben heyecanlandım burada ama. <laughs> He?
Ah, ne yaptın? Heyecanlandın mı?
Ben heyecanlandım diyorum.
Şimdi formumu çıkarayım bakayım nasıl olacak.
Şey diyorum ya son tekrarda. Son tekrarda o el titriyor ya.
Bir kekeme oluyorsun.
Ben bazen diyorum ki lan bu tekrarda atarsın. Olmaz bırak diyorum. Bırakıyorum kendi kendime. Son tekrarlar hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Son tekrarı bırakmamak lazım işte.
Değil mi?
Zaten ilacın mantığı %100'ünü ver. Vücut, normal bir birey zaten ağırlık antrenmanı yaparken %100'üyle gidemez. Anladın mı? İlaç tendonları güçlendirdiği, ondan sonra beyine de nörolojik olarak da etki ettiği için sen kapasite olarak %100'ünü veriyorsun. Vücut hiçbir zaman, normal bir insan vücudu hiçbir zaman hiçbir şeyde %100'ünü vermez. Hep %70, maksimum %80'ini verir. Buradaki zaten ilaç kullanma mantalitesi bu. Biz aslında tükenişe de çoğumuz, ben özellikle çünkü benim odaklanma problemim olduğu için genellikle %100'ümü yine itmiyorum. İşte o tamamen tükeniş dediğin şey çok daha var. Aslında kendin diyorsun ama adele hala gidebilir orada. En az 2-3 tekrar daha yapabilir. İşte o seviyeye çıkardığın zaman, o antrenmanı bilinci odağında olduğun zaman vücut işte çok daha farklı gelişmeye başlıyor.
Yani kafada bitiriyoruz hocam.
Evet.
Gel hadi bir tane daha gel.
Eyvallah.
Her türlü hizmet var. Hizmette sınırı yok.
Ha?
Hizmette sınırı yok diyor.
Aynen. Şimdi bir omuz hareketimize geçiyoruz. Evet, makine var mı burada acaba? Benim istediğim makine.
Go.
Bir tane daha kanka. Bir tane daha yavrum. Direkt omuzda bu ha. Hiç.
Omuzla aynen. Direkt. Fena pump oldum ha.
Direkt omuzda.
İşte aradığım pump bu.
Direkt omuzda.
Mutlu olmamamın sebebi oydu. Şimdi çok mutluyum. Tam pump'ımı yakalıyorum. Zaten formu çıkardığımda göreceksin. Diğer videolarla kıyasladığında da fark göreceksin. İnanılmaz bir fark var şu an. Ve günden güne daha iyi oluyorum. Zaten koluma moluma baksana pump'a.
Direkt hissediyorsun değil mi?
Oo, geldi yani, adelem geldi sonunda.
Biraz geri kanka. Geri git biraz. Eyvah eyvah.
Alır hocam sana da.
Göğüste 7 hareket yazanlar var. Ne düşünüyorsun?
Vallahi hiçbir şey söylemiyorum. Ben de yapmışımdır zamanında. Hala yapan arkadaşlarım da vardır. Ondan sonra isim vermeyeyim. Gayet de verim alıyorlar. Herkesin kendi bir stili var. Ben de yapıyorum. Hani hissiyat açısından, kendimi tatmin etme açısından güzel. Çünkü ilaçlısın. Yüksek pump bizim en büyük hazzımız. Yapıyoruz. Ne kadar çok yaparsak aslında o kadar iyidir mantalitesi de yapmıyoruz. Yaptığımız işten o sırada zevk aldığımız için hareketleri fazla yapabiliyoruz. Çünkü o pump hissiyatı çok güzel bir hissiyat. Doğrusu bu mudur? Ben şimdi daha farklı, dediğim gibi daha önceden de bahsettim. Daha farklı bir antrenman moduna geçtim. Daha az set yapıyorum. Daha az hareket yapıyorum. Ama tabii ki de hafta içinde itiş çekiş olarak değiştiği için bir bölgeyi 2-3 defa çalışıyorum. O yüzden azalttım hareketlerin setlerini. Böyle de verim alıyorum, öyle de verim aldım. Kişisel tercih, kesinlikle bir şey söyleyemem. Herkesin hedefi, mutluluğu bu işten neyse onu yapmalı. Ben de şu an daha iyi nasıl gelişebilirim, daha iyi nasıl sonuç alırım onun peşindeyim. Şu anda güzel gidiyor benim için de. Ama diğer türlü daha en iyi gelişimi sağlar mıydım? Bence sağlarım. Çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Şimdi bu böyle. Eğer ilerleyen süreçte farklı bir moda geçtiğimde zaten görmüş olurum. Aa, şu an en iyi halimdeyim, çok daha iyiyim dediğim zaman kesinlikle bu antrenman bana çok iyi geldi derim. Ama şu anda çok bir fark görmüyorum yani.
Abi iyi pump oldu. 3 onsu gitti.
Gitti göğsüm amına koyayım. Oh, gittim amına koyayım. İnsana... Eyvallah. Burada da arkadaşlar seti 40 tekrar yapacak şekilde ayarlıyorum. %80 bir kilo ayarlayıp atıyorum 20 tekrar yaptım. 10 saniye dinleniyorum. Bir 10 tekrar yapıyorum. 10 saniye dinleniyorum. Bir 10 tekrar daha 40 tekrara tamamlıyorum. Adeleyici bitiriyorum burada. Omuzlarım harbi dehşet bir pump oldu.
Bir iki hafta sonra dehşet form olursun.
Evet, çok daha iyi olacağım.
Harbi güzel olursun yani.
Şimdi daha iyiyim ama tam...
Dünden daha iyisin bu.
Ha yani aynen.
Öyle düşün. Öyle düşün.
2 hafta sonra bambaşka. Tam doluluğumda değil. Fotoğraflardan, videolardan tam %100 doluluğum değil. Ama günden güne çok daha iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar yeni bir protein firmasıyla anlaştım. Genel müdürlüğünü yapacağım. Markayı yakın zamanda size tanıtacağım. İnşallah güzel işler yapacağız. Markanın gelişimi için Ürünler çok iyi. Öncelikle test ettim. Bundan sonraki bütün Ar-Ge çalışmalarında ben yer alacağım. Yeni ürünler 15 gün bir ay süreyle sürekli kendini yenileyen ürünler olacak. Ürünlerin içeriği mükemmel. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle daha önce Türkiye'de bu tarz ürünler, bu kalitede ürünler olmadı. Birçok ürün denedim, birçok firmayla çalıştım. Ama bu bambaşka bir ürün. Gerçekten içerikleri, kalitesi, tadları, aromaları efsane. En kısa zamanda size firmayı tanıtacağım. Bakalım hayırlı olur inşallah. Güzel olacağını düşünüyorum. Evet, setimize girelim.
Bu hareket gerçekten abi çok güzel vuruyor.
Vah, fena.
Harbi çok, ben de çok seviyorum bu hareketi, bayağı güzel.
Ha, çalışmayan yerim kalmadı. Çek baba çek. Trisepsim iyidir. Buraya kuşlar yuva yapıyor. Trisepsime kuşlar yuva yapıyor arkadaşlar. Buraya 3 farklı tür belgesel tadında.